Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yavrularımızı çok merak ediyorsunuz.
Gel buraya. Evet, çok merak
Ah, annesinin sesini de duyduk. Şimdi annesi de geliyor.
ediyorum. <laughs> Gel buraya.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Göster.
Gel.
Göster bize, kaplanı da göster, ikisini de göster.
Ya çok hareketli bunlar.
Olacak tabii. Dur dur anneciğim, öyle tut. Arkadaşlar kocaman oldular ve gözlerimiz hala mavi.
Ay.
Çocuğum ne oldu? Dur dur annem dur. Anne, Sahranur tutar mısın?
Kaplan çok
Tut anne. Aha geldi geldi.
anası.
Kız.
<laughs> Kızım.
<laughs> Kız anası gel. Anne düşecek.
Pıtı pıtı pıtı.
<laughs> Korkma kızım. Korkma kızım. Bir şey yapar mıyız biz senin hiç yavrularına?
Hah gidiyor pıtı pıtı.
Gözümüz gibi bakarız.
Bak anası geldi şimdi pıtı pıtı pıtı.
Aşkım benim. O benim güzel kızım. Pamuk kızım.
Ana birini alsana ya.
Olsun olsun dursun dursun ikisi de dursun bırak.
Hı?
Ah mutlu oldu
Ya görüyor
Ama
onlar gördü.
musunuz şu güzellikleri?
düşecek ama düşecek ama düşecek ama
Kokluğa bak mutluluğa.
Pamuk eve girdi diye çok
düşecek.
Hiç bakmıyor bile o eve girdi.
mutlu.
Ama düşecekler yavrucukları.
O eve girdi ya, o tamamdır. Bir de gördü yavrularını, mutlu. Pamuk. Ama mırlamak yok kızım. Heh, tamam. Şimdi ben seni birazcık kaşıyım aşkım. Oh benim güzel fıstık kızım.
Ne?
Oy güzel kızım benim.
Ne? Ne istiyorsun?
Benim kızım anne oldu be. İki tane fıstık kızı oldu be.
Hemen boğulacak bu.
İki tane fıstık kızı oldu be.
Nasıl yemeye bak
Şubi şubi şu.
Tabii.
Şubaba.
Ah annem ah.
Şubi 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 şubaba.
Bak size yapıyor şimdi.
Evet evet.
Sahranur sev birazcık sev.
Ayakları da takıldı ipe. <laughs> Aferin benim kızıma.
Bak şimdi onlar nasıl yalayacak bak bak bak.
Görüyor musunuz şunları?
Temizleyecek. Ah annelerini kokluyorlar.
Fıstık. Arkadaşlar çok güzel, minicik ama çok güzel.
Arkadaşlar akşama 24 saat.
Ama biz bunu daha sonra yükleyeceğiz ya bu videoyu.
Evet ama
Önce 24 saati görürler büyük bir ihtimalle.
arkadaşlar bu akşam 24 saat arkadaşlar saat 8'de arkadaşlar bu akşam saat 8'de 24 saat çadırda challenge geliyor.
Ay anne tırnağa takıldı, çıkaramıyor. Anne çıkartsana. <laughs> Başlayacağız. Hayır gelmiyor. Çekmeye başlayacağız hayatım.
Ödümü kopardım. Ödümü koptu.
Anneciğim sakin sev.
Allah'ım annesine koymuş ama kokluyor.
Ay, Allah'ım ya Rabbim.
Ha? Pamuk gel kızım.
Sahranur pek onun üstüne yürütme tüyler vardır.
Evet anneciğim sen değil, kediler için o beyaz.
Gel buraya ne bak.
Duyuyor musun? Sen beyazın he.
Annesi için, annesi için.
Annesi için. Allah'ım ya.
Göstereyim arkadaşlar size bunu ben.
Bu çok güzel bu. Benim favorim bu.
Göstereyim.
Aslında öteki de çok güzel ama.
Annesi kokluyor da kokluyor.
Hello.
Kokluyor kız annesi.
Merhaba.
Allah'ım şu surata bakar mısınız?
<laughs>
<laughs> Sahranur seni tanımaya uğraşıyor bak.
Şu suratın güzelliğine bakar mısınız?
Sen ondan oynuyorsun ya bak şimdi.
Şunun güzelliğine bakar mısınız Sahranur? Dur bir elini bir sokma dur anne.
Merhaba merhaba. Merhaba.
Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
<laughs> Bakıyor.
Seni takip.
Ver pati.
Çok güzel çok.
Pati ver.
Allah'ım maşallah barakallah. Nasıl güzel nasıl güzel.
Gel kızım.
Fıstık. Bu ikisi de fıstık bunların. Fıstık bunlar.
Bir şey mi onlar yalıyor?
Orada herhalde, hayır anne niye kokluyor biliyor musun?
Korkma tamam mı? Korkma, korkma, korkma.
Geçen bunu da video çektik, mama, ıslak mama döküldü ya. Onun kokusunu almıştır. Çünkü bizden 14 kat fazla koku alıyormuş ya. 14 kat. Düşünsen daha fazla aldığını. Pamuk. Fıstık kızım benim. Oh.
Yat orada yat.
Oh, ben seni severim güzelim.
Ne yapıyorlar anne bu?
Tatlım.
Bak bakıyorlar annelerine bakıyorlar.
Gel buraya.
Annelerine bakıyorlar, ne yapacaklar?
Ne bakıyorsun? Düşeceğim, düşeceğim. Ya sen çok masum. Kedisi.
Bu kameralara alıştı bu. <laughs>
Gel buraya.
Fıstıkım. Oo. Anne gibisi var mı ya?
Arkadaşlar bunun bir katı sesi var.
Bak anne o da kokluyor, görüyor musun?
Meow diyor resmen.
Evet.
Gel bakalım. Pamuk düşecek, yavru düşecek, o yüzden o.
Sahranur böyle arkadaşlar. 7/24 anneannesine geldiği gibi böyle. Bunlar da ana kız. Ana kız bunlar da. Bakar mısınız şunların güzelliğine?
Video, video, baba.
Allah'ım şu patiyi tutmaya bak.
Baba.
Bundan oynamayacak.
<laughs> Hayır, düşmek yok.
Nerede bebek? Bak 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 şunu tutuyor bebeci. Bak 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 oyunlar yapıyor. Oyun öğretecek o.
Sen benimsin. Anladın mı beni?
Bu koyu griydi ama bu da kahveye doğru gidiyor tüyleri.
Kurumuş. Ana arkadaşlar dün benim elimi yardılar.
Bir şey ama çizdi çizdi.
Şuradan şöyle çizdiler.
Sahranur bir deyim var ama burada söyleyemeyeceğim onu.
Ne diyeyim?
<laughs> Hani kediyle ilgili bir deyim var biliyorsun sen.
Ne diyeyim? Ha.
<laughs> O şu an o. İzi bile yok elinde. Aa, zil çaldı.
Kim geldi?
Zil çaldı.
Kim geldi ya?
Sen gel kedileri tut. Gitme bir yere.
Seni koruyacağım ben.
Sahranur.
Kötü biri ise.
Yavaş annem yavaş. Kollarına dik. Aa, sen niye dilini çıkardın şaşkoloz? He? Benim güzel kızım. Ben seni var ya ben seni. Ben seni var ya ben seni yemez miyim? Allah'ım.
Çınala ya da düşer.
Düşürme anneciğim, tut onu. Sevgi teyze gelmiş. Benim teyzem. Hadi bakalım. Ya canlarım benim.
Tamam da videoyu alırız.
Hayır hayır hayır, düşme sakın. Sahranur gel bunu tut annem.
Neyi?
Alttan gelecek bu. Annesini takip ediyor ya. Oy benim güzel kızım.
Pamuk gel gel gel.
Burada kaç kızız biz şimdi?
Pamuk gel.
3 Pamuk, 2 biz, 5 kızız. Anneannenle 6 kızız. Kızlar.
Sevgi teyzeyle yedi kızız.
Evet 7 kız. Nenenle 8 kızız. <laughs> Kızlar ittifakı. Oo, yavrular. Ver annem memişle emsin. Hadi em memeyi em. Hadi em memeyi em. Anneciğim bu arayışta yine bu.
Ne arıyorsun? Sen ne arıyorsun?
Hala emiyorlar arkadaşlar. Çünkü daha ancak bir aylarını yeni doldurdular. Çok güzelsiniz siz. Ben sizi yerim ya. Yerim yerim.
Ay hadi.
Korkma kızım, korkma kızım.
Au, fıstıkım benim.
Bak bu da bakıyor.
Oh, bal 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 bal. Balsın Pamuk bal. Bu da annesine bakıyor şaşkolos. <laughs> Çok güzel ya. Çok güzelsiniz aşklarım benim.
Bunlar üç aile.
Çok güzelsiniz.
Evet ama anne babalar ne yapıyordu ya kedilere?
Bilmem, annem babaların pek işi olmuyor.
Neyse ben neden kapattım biliyor musun? Çünkü düşüyor kaplan.
Evet. Fıstıkım. Benim favorim bu arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Ayrı seviyorum. Hepsi çok güzel ama bu çok güzel. <laughs> Ya senin o bakışını ben ne yapayım?
Sakın. Sakın sakın şimdi gel. Gel bak bana ne bakıyorsun?
Sahra Ray seni de alayım dedim.
Bakıyorsun.
Şimdi bu...
Ben ne bakıyorsun?
Bakar mısınız arkadaşlar?
Ne bakıyorsun?
Hadi Zahra Hanım, burada videomuzu kapat.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Evet, şimdi başka bir günden tekrar size yavruları göstermek için video açtık.
Yap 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 yap.
Şimdi bu iki videoyu birleştireceğim.
Bak bak duruşa bak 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 duruşa bak. Nerede?
Ve bu arada arkadaşlar gri kedimiz de doğum yaptı ama daha yavrularını hiç görmedik.
Diğer nerede? Bak yatışa bak yatışa.
Onu rahatsız etmek istemiyoruz.
Arkadaşlar şu yatışına bakın.
Bakalım bakalım Allah'ım.
Hemen şuna yatışa bak.
Aynı annesi gibi. Bu da hele bu hele bu boncuk gözlü.
Sen de
İkisinin de gözleri mavi arkadaşlar. İkisinin de gözleri mavi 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 mavi.
Sen şey değil. Sen yani oynasana onlarla.
Anne anne bak anne anne bak.
Dur annem dur.
Bak buraya bak.
Pamuk.
Bak bundan oyna, bu bekliyor bak. Bu bekliyor oynamayı bak.
Bak çak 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 çak.
Kızım. Ay benim güzel kızlarım ya.
Ay gıdı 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 gıdı.
Nasıl da güzeller ya. Sahra Nur.
Çak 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 çak.
Şimdi arkadaşlardan da çok isim önerisi geldi ama biz de isimleri çok beğendik.
Evet ama yekta koymuş. Evet ama yekta koymuş.
Şimdi arkadaşlara isimleri söyle bakalım. Neymiş isimler?
Arkadaşlar yekta ne koymuş biliyor musun?
Biz çok beğendik.
Bunun adı Ay'mış, çok soğukmuş. Yekta öyle hissetmiş.
Evet, bunun adı sıcacıkmış.
Bunun adı da Güneş'miş, çok sıcakmış. Evet ama haklı.
Biz çok sevdik.
Ama haklı değil mi?
Evet, biz çok sevdik.
Evet.
Güneş ve ay. Bu da Pamuk. <laughs> Bu da Pamuk. Annesinin bir tanesi bu, bir tanesi, bir tanesi. Oo, güzel yavru, güzel güzel. Sen daha yavrusun, anne oldun be. Heh, göster.
Arkadaşlar bakın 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 bakın.
Gel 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 annem gel.
Bir dakika dur.
Ya aman ısırıyor
Dur anneciğim.
Bak bak oyun istiyor. Bak
bunlar.
Bak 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 bak.
bak Elif elini video çek.
Isırmaya neden bunlar
Aa, sen
Bak anneyle oyun yapıyor bak.
ısırıyor?
neler yapıyorsun be?
Bak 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 anneyle oyun oynuyor Elif bak.
Sen neler yapıyorsun?
Sen neden bana
Dur
Sahra bak bak anneyle
ısırıyorsun?
Sahra Nur. Heh, dur dur dur.
nasıl oyun oynuyor bak.
Pamuk hadi biraz oyna.
Neden? Neden?
Hadi kızlarınla biraz oyna.
Neden? Neden?
<laughs> Ne oldu kızım?
Neden?
Yalnız mı bıraktı seni?
Bak burnuma ne? Ne yapıyorsun?
Sahra Nur şöyle gelsin, ışık daha güzel şu tarafa.
Ama gel gel oyna oyna biraz kızlarından.
Hadi. Hadi. Da. Bili bili bili.
Kızlarından oyna bak.
Pa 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 pa.
Sahra Nur götürsene onu da.
Geliyor geliyor.
Annesine götür, annesine götür.
Annesine götürsene. Heh.
Kızlar çok güzelsiniz.
Kapma sakın. Buna kapıyor, benim elimi kapıyor.
Gel benim yanıma gelecek.
<laughs> Sana geliyor.
<laughs>
Bacak arama
Bugün sevemedim seni ben, sevemedim seni bugün.
Kıcım kıcım kıcım. Ay. Seni yiyeceğim ben, yiyeceğim, yiyeceğim.
Bugün seni sevemedim ben.
Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Çok güzelsiniz ya.
Anne anne arkadaşlar.
Aa, çok güzeller. Çok çok çok. <laughs> Çok güzel.
Sevecekmişim.
Evet annem.
Kedi kitten. Öyle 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 öyle.
Annem tam kedi hastası arkadaşlar.
La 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 la.
Çok çok sever. Hayvanlar da onu çok sever. İnsanlar da çok sever, değil mi?
Merhaba de anneanne.
Anneannesi zaten şimdi. Ay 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 ay.
Ne yapıyorsun kardeşim mi?
Ha işte tamam anne, artık tamam. Dış dünyaya alışıyorlar.
Aynen aynen.
Adapte oluyormuşsunuz.
Aa, bunlar artık böyle.
Bak sana gelecek.
Ya çok tatlı.
Gel.
Şuna bakar mısınız?
Kim gelecek? Gel gel.
İkisi de kaç, ikisi de firar. İkisi de firar.
Gel.
Şöyle uzaktan bakar mısınız?
Gel gel gel.
Daha bit kadarlar. Yine de küçükler. Ama ayaklandılar.
Bit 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 demiş.
Hamdolsun ayaklandılar.
Siz nereye? Nereye?
Annesine gelecek anne. Hadi gel anneye de getir.
Nereye?
Gel, gel, kaç.
Sen neredesin?
Şimdi koltuğun altına alamayız belki.
Hadi kayalım mı biz sen?
Evet, aman orayı öğrenmesinler daha şimdiden.
Yo, gidiyorlar ki ben aldım bir kere onun altını.
Evet işte böyle. Sahra Nurcuğum, şimdilik videomuzu kapatalım, olur mu?
Olur.
Çünkü isimleri de söyledik.
Ya tırmalıyor bunlar her yerimi.
Diğer videomuzla bütünleştireceğim onları.
Arkadaşlar bakın diş izleri.
Göster bakalım.
Bunu şu yere olan yaptı. Şurayı.
Bir minicik dur gösterelim.
Dişi ya dişi.
Minicik minicik o kadar olur. Sen Hüma'dakileri gördün.
Ya neden?
Asıl yer onda.
Yemek için.
Ya şunlara bakın. Allah'ım çok güzeller.
Gel. Savaş başla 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 başla.
Arkadaşlar bakar mısınız? Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bak.
Minnoşlar sizi minnoşlar.
Üşümüyor. Üşüyor musunuz?